Selam millet. Bugün sizlerle e, Roblox parkur oynayacağız. E, siz özlemişsiniz. O yüzden ben de çekeyim dedim arkadaşlar. Bayağı bir izlenir herhalde. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. E, abone olduktan sonra bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Çünkü bildirim zilini aktif ettiğinizde yeni gelecek videomdan anında haberdar olabilirsiniz. E, arkadaşlarınızla bir zaman paylaşmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Yorum yazın. Evet arkadaşlar, hemen parkuru yazıp geçiyorum. Ee, bugün değişik parkur oynayalım. Şu mesela Mega A C Obuy altı yüz Stargis diye bir şey var. Onu oynayalım bakalım. Bayağı bir oynanmıyor. Yalnız e, bugün geç geldi video çünkü ben okuldaydım. Şimdi de dersimi yapıyorum. Az bir şey ee, bir şey yorgunum. Hem e, ara verdim. Az niye böyle donuyor? Karakterimi şöyle değiştirdim. Roblox şeyi aldım. Şöyle canım diyelim. Arkadaşlar. Pets diyor, Thames diyor. Ben bunlara karışmayacağım. Oyun konsolunu kapatıyorum. İhtiyaç oldu muydu açarım. Evet, şurada parkurumuz var. Ben galiba bunu oynamıştım. Şöyle kapatalım. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, videomuza devam ediyoruz. Şu an. Şöyle. Evet, böyle yapıyoruz. Ee, maviye bölüyoruz o zaman. Bekleyin, orada yapamadım. Şöyle yapacağım.
Evet, harika. Şu pembeli yerden geçiyorum. Ama şu sesi kısacağım ben. Yarım kalan ödevim kaldı. Onları da yaptıktan sonra zaten oyunuma gireceğim. Şöyle yapalım. Ee, daha çok böyle Roblox videolar istiyorsanız ya da başka e, videolar istiyorsanız bakın yorumlara yazın. Anam. Anam anam anam. Düştük. Lan biz burada mı yürüyeceğiz? Aha gelmişiz zaten. Mal mıyız ya? Vallahi benim bugün kafam karıştı iyice. Bozuldu kafam. Çok güzel. Öldük. Lan niye ölüyor gidebildi? Lan. Ama diğer hareket ettiriyor. Çok güzel. Bana hep yapalım. Aa, Roblox tamam yok. Şuralara mı basacağız? En alt yer. Yok tamam. İşte dört yüz Robux'a basmıyorum. Yine de şuradan geçeyim. Şöyle. Doğru hemen. Dedim yes. İyi gidiyoruz ha. Ama da iyi gidiyoruz. Burada da düşmemeye çalışıyoruz. Burası bebek oyuncağı zaten. Roblox'ta İngilizler de var. Bakın daha demin şurada bir yazı çıktı. O İngilizcesi anlamadım. Bazıları da Türk tabi. Yani hep İngiliz yok. Ee, buraya nasıl tırmanacağız? Bak burayı düşünmediniz siz. Burayı nasıl düşüneceğiz? Ha, dur anladım. Bunlara değmeyeceğiz. Oğlum yere yaparım ki ben. Kolay. Aman buraya düşmeyeceğiz. Bir yerde videomuz bitecek. Ona göre. Şunlara değebiliyoruz. Abicim burası bebeklerden daha kolay ya. En kolay yer. Belki sanki.
Hayır. Arkadaşlar o zaman videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, devam istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Benden bu kadar. Bay bay.